Sen onu iyi ki
Evet. Şimdi Pet'in videosuna geçtik.
Kapattın değil mi? Durdurdun onu.
Evet, onu kapattım. Sonra Pet'i açtım, tamam.
Tamam. Tamam doğru.
Evet, şu an Pet'e giriyoruz. Ve Konami'nin ekonomi diyordum ben buna. Baba, hatırladın mı?
Konami.
Konami'ye ekonomi diyordum.
Ekonomi.
Vay, ne kadar gelişik böyle.
Evet, değişikmiş bu.
<laughs> Evet arkadaşlar. Oha, çok gelişmiş. Messi mi ya bu?
Messi.
Ve
Oba.
Arjantin'e karşı Portekiz.
Dostluk maçı bu.
Yani ne olacak?
Çok enteresan bir maç olacak. Gerçek görüntüleriyle yapmışlar oğlum ya.
Yani ne olacak birbirleri, yani ikimiz de aynı şeyden mi çeviririz?
Yok hani oyunun şeklini merak ettim ben. Nasıl bir şey olduğunu merak ettim.
İstiklal Marşı mı okuyor bunlar?
<laughs> Yok. Kendi ülkelerinin milli maçlarını okuyorlar. Bunlar Türk mü oğlum? İstiklal Marşı okusunlar.
Çok gelişik yapmışlar ha.
Hmm. Arjantin milli marşı herhalde o da.
Zaten Arjantin'e karşı ne demiştin? Portekiz. Arjantin'e karşı Portekiz.
Evet. Arjantin Portekiz maçı ya bu.
Bak maç başlıyor.
Başlıyor mu?
Başlıyor. Oo, daha şeyli.
Öyle bakalım. Top sende galiba şu anda.
Evet.
Bir daha ver. Bir daha vur. Kaleye şut. Vur. Hadi be.
Hadi be.
Çok güzel ha. Ben bunun hoşuma gitti.
Hadi koş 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 koş. Ya bunlar çok yavaş koşuyor. Aa bak. R2 hızlı koşma. Koş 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 koş. Oo, çok güzel kalecimiz var ha. Pas ve o tam koş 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 yordum. Koş. Aman.
Yedin mi?
Gol yedim.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo attı. Olsun, üzülme oğlum, atarsın yine.
Neyse, üzülmedim. Evet, devam ediyoruz. Ama grafikleri çok iyiymiş ha.
Hı hı.
İki kişilik birbirimize karşı da oynayabilir.
Çizimleri de çok güzel.
Aman tamam falan filan falan filan. Aman.
Ne oldu ya?
İnsana bir maç yaptırmadılar. Hadi be. Uf be. Siz attınız, dışarıya çıkardınız. Dışarıya dışarıya. Niye oraya atlayacağım? Neyse, mantıksız oldu. Koşuyorum, koşuyorum ve top dışarıya çıktı. Nereye koşuyorsam. Bunu şey, ana ben şey oldu sanıyordum. Maç başlamış ya.
Vay. Yok artık. O kadar vurursanız tabii.
Bir daha mı attı?
Bir daha gol attı. Zaten kaleci tuttu, bir kere daha gol atmaya çalıştılar. Kaleci o sırada yerde yatıyordu tabii.
Hmm.
Evet bebeği atlatmadın Cinçan'ı. Aman. 2, 2, 0.
Bir daha mı attı lan?
Evet.
Ronaldo paso gol atıyor.
Bu adam kol boğucu ya. Aman. Aman. Evet attım. Kendi kalecinin eline verdiler. O Adana'ya attı. Ve bana geldi top ve şut attım ve adamın kafasından çekti. Ve ben de ve koş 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 koş. Ve şut attım ve ne oluyor be, ne oluyor? Kim o içeride göründü? Ben ve diğer oyuncum ve diğer oyuncum. 3-3 mü? Ne ara gol attınız siz ya? Vay. Yok artık ya.
Ve yok artık yani.
Oğlum bir daha mı Ronaldo attı lan?
Evet. 4-0.
Adam 4 tane golü 4'ünü de Ronaldo mu attı be?
Yani nasıl bir Arjantin ya bu?
<laughs>
Biçen beni.
O nereden atmış bir de kafayı vurmuş köşeye.
Dur ben bir deneyeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Biz de atmayı deneyelim mi gol? Ben de müdahale edebilir miyim oyuna? Ama sen oynamak istiyorsan sen oyna.
Sen de bir müdahale et.
Hani oyuna müdahale et derken hani sen oyunu tek başına oynamak istersen oyna.
Yok, iki kişilik oynayalım.
Aha. Aha. Hadi be faul verdi ya.
Ben faul verdim.
Sarı kart dedi bir de.
Ayağından topu alma da varmış ha. Bilememişim. Yok artık. Koş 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 koş. Bak topu nasıl da çıkarıyordu. Bak şuna bak şuna. Taktik uyguluyor.
Vur. Hah. Yoksa adamın kafa ayağına gene gol atacak Ronaldo.
Vay. Dışarıya çıkardı. O çıkardı.
O mu çıkardı?
Evet o çıkardı, o çıkardı. Başka tahminim yok, o çıkardı. Ama bir gol atamadı bu sefer.
Oğlum vursana. Vur. Ha? Top onun önüne düşerse bu sefer kalene gol olarak gelebilir geriye.
Şut attım. Koş, Cem Yılmaz geldi, Cem Yılmaz. Ne oldu?
Ne oldu? İlk yarısı bitti.
İkinci yarıyı sen oynamak ister misin?
Getir bakayım, ben bir deneyeyim şunu, nasıl bir şeymiş ya.
Çarpı pas, kare şut. Şu bak. R2'yi biliyorsun ya, R2 de hızlı koşma.
Tamam.
Onun yanındaki R1 karakter değiştirme.
Çarpı çarpı pas kare şut mu?
Hadi hadi maç başladı. Kare şut. Kare. Kendi kalesine mi gol attı?
Yok. Ben yedim. Gene Ronaldo attı.
Kaleler mi değişti?
Oğlum bir dakika, bir şey yapayım ben. Pas kare miydi?
Hayır, çarpı pastı.
Şut kare mi?
Evet.
Hmm.
Kalecinin tam eline attın. Oo, o nasıl hareket ya. Kırmızı sen misin? O çıkardı, merak etme.
Hmm. Öğreneceğim yavaş yavaş.
Bu videonun sonuna gelelim.